Arkadaşlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size pişi yaptım. Böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Yağ çekmedi. Çok da güzel oldu. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar merhaba. Sizinle bugün çok kolay pişi yapacağım. Unum var. Bir litre suyum var. Bir paket kuru mayam var. Bir tatlı kaşığı şeker koyacağım. Tuzu da kendime göre koyacağım. Şimdi mayasını koyuyorum içine. Bir tatlı kaşığı şekerini koyuyorum. Ununu koyuyorum. Burada bir buçuk kilo kadar unum vardı arkadaşlar. Burada yarım kilosunu bıraktım. Bu yeterli benim için. Şöyle bir mayayla karıştırayım. Tuzunu da kendime göre atıyorum. Yeterli. Önce bir tahta kaşıkla karıştıracağım. Ilık, suyum ılık arkadaşlar. Suyu ılıttım. Böyle. Böyle hafif. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle yapması çok kolay oluyor. Kaşıkla önce bir şey yapalım. Tahta kaşıkla. Ondan sonra elime alacağım. Kaşığımızla bir güzel toparladım. Şimdi elime alacağım arkadaşlar. Bir de elimle yoğurayım böyle. Ben böyle yapıyorum. Kolay oluyor. Böyle bir güzel yoğurayım. Arkadaşlar yoğurdum. Yumuşaklığı böyle. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Üzerine örtüp bir kırk dakika mayalana kadar duracak. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar hamurum bir güzel mayalandı. Bakın.
Böyle bir toparlayayım. Ben böyle tepsiye arkadaşlar yumağını alacağım. Birkaç tane göstereyim size. İlk yaptığımdan başlayıp kızartacağım. Mutlaka siz de öyle yapın. Böyle. Mandalina kadar böyle düzeyim. Arkadaşlar ben almaya devam edeyim. Kızartırken görüşürüz. Arkadaşlar ben kızartmaya başladım. Pişim nasıl olmuş? Yumaklarını aldım. on beş dakikada onu ile dinlendirdim. Elimle açtım arkadaşlar. Size bir de açımını göstereyim. Şöyle elime yağı batırıyorum. İki elimle şu ortasından başlıyoruz. Böyle kenarlara doğru. Çok kolay. Bakın böyle. Şimdi bunları yapmıştım arkadaşlar. Fazla tutmamak için. Yağı ısıttım zaten. Kızartmaya başlamıştım. Şimdi döndürüyorum. Bir tane daha kızartayım sizle. Yağsı kızgın olursa içine yağ çekmiyor arkadaşlar. Ben kızartmaya devam edeyim arkadaşlar. beş altı tane kaldı. Arkadaşlar pişimiz hazır. Kızarttım. Böyle deneyenlere afiyet olsun. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.